Amasya'nın Gümüşhacıköy ilçesinde bir köyde görüntüsü güvenlik kamerasına takılan ayı yörede paniğe yol açtı. Kış uykusuna yatmayan ayıdan endişelenen bir vatandaş, "Koca oğlan git yerinde yat, uyu, bizi de tedirgin etme" diye seslendi.
Bu büyük bir ihtimalle Kastamonu tarafından geldi. Bizim dağlar birbirlerine yakın. Bu bölgede olmayan bir şey bu. İnşallah kimseye zarar vermez. Koca oğlan git yerinde yat uyu. Bizi de tedirgin etme. Bundan sonra dağa giderken daha dikkatli olacağız. Çünkü ayının ne yapacağı hiç belli olmaz. Bayağı korkuyoruz yani. Bölge halkı olarak da korkuyoruz. Çünkü dağa mantar toplamaya gidemeyiz. Hayvanlarımız tehlike altında. Televizyonlarda çok şeyler görüyoruz yani. Ayı saldırısı oluyor yani. Köy halkı olarak da güvenlik kamerası taktırıyoruz her tarafa. Ahırlarımıza güvenlik kamerası taktırıyoruz. Çünkü bize zararı olur. En azından köyün içine gireni, çıkanı, yabancı hayvanları falan görmekte bize fayda sağlayacağını düşündüğümüz için şu anda güvenlik kamerası takıyoruz. İnşallah kimseye zarar vermeden gider yerinde yatar uyur. Koca oğlan lütfen bize bulaşma, bizi de tedirgin etme. Uyur. Koca oğlan lütfen bize bulaşma, bizi de tedirgin etme. Biz de rahat rahat işimize bakalım.
Amasya'da köyde kış uykusuna yatmayan ayı paniğe neden oldu. Bir köylü ayıya koca oğlan git yerinde yat uyu diye seslendi. Hakkari'de ise aç kalan kurt sürüsü yerleşim yerine indi.
Koca oğlan git yerinde yat uyu. Bizi de tedirgin etme.
Kış uykusuna yatmadı, açlıktan köye indi. Bölge halkı endişeli.
Çünkü ayının ne yapacağı hiç belli olmaz. Bayağı korkuyoruz yani.
Amasya'nın Gümüşhacıköy ilçesine bağlı Sekü köyünde dolaştığı sırada güvenlik kamerasına takılan ayı yörede paniğe yol açtı. Köyde yaşayan Serkan Karakuş, koca oğlan git yerinde yat uyu. Lütfen bizi de tedirgin etme diyerek ayıya seslendi.
Koca oğlan git yerinde yat uyu. Bizi de tedirgin etme. Bundan sonra dağa giderken daha dikkatli olacağız. Çünkü ayının ne yapacağı hiç belli olmaz.
Bu görüntüler
Koca oğlan git yerinde yat uyu. Bizi de tedirgin etme.
Yurdu kar kapladı ancak bazı ayılar bunun farkına varamadı. Amasya'da bir adam kış uykusuna uyumayan ayıya böyle seslendi.
Bizi de tedirgin etme.
Artık hayvanlarını otlatmaya götürürken bile korkuyorlar.
Ayının ne yapacağı hiç belli olmaz. Bayağı korkuyoruz yani.
Bir değil.